Sokak hayvanlarını elleriyle beslediği sırada sahipsiz olduklarını öğrenen iki sevimli yavru köpeğini sahiplenmişti. Pişmaniye ve Simit artık yeni yuvalarına kavuştu.
Tabii karla birlikte başka problemler de ortaya çıkabiliyor biliyorsunuz. Sokaktaki canlar oluyor. Şehrin aşağı yukarı 20'den fazla noktasında arkadaşlarımız tedbirlerini aldılar. Beslenme odakları var. Oralarda hayvanlarımızın aç kalmaması için gerekli desteği arkadaşlarımız sağlıyor. Onların mamaları hayvanlarımıza ulaştırılıyor. Düzenli olarak bu hizmet devam ediyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın yoğun kar yağışı nedeniyle İzmit Umuttepe bölgesinde sokak hayvanlarını elleriyle beslemişti. O sırada sahiplendiği Pişmaniye ve Simit isimli iki köpeği yeni yuvalarına kavuşturdu. Pişmaniye ve Simit'le yakından ilgilendi.
İçin gerekli desteği arkadaşlarımız sağlıyor. Onların mamaları hayvanlarımıza ulaştırılıyor. Düzenli olarak bu hizmet devam ediyor.
Başkan Büyükakın sahiplenmenin önemine bir kez daha vurgu yaptı. Vatandaşlara evlerinin veya sokaklarının belli bölgelerine bir kap mama, bir kap su koymaları konusunda bir kez daha hatırlatmada bulundu.
Pişmaniye olsun.
Beyaz olan.
Açık renk. Bu da simit olsun.
Tamam. Tescillenmiş.